Merhaba arkadaşlar, ben MEBGEM öğretmenlerinden Said Kurt, felsefe grubu derslerine giriyorum. Bugün daha önce yaptığımız mantık dersinin geri kalan konularını ele alacağız. Hangi konuları işlemiştik daha önceden? Kavramlar ve terimleri, kavram çeşitlerini, kavramlar arası ilişkileri ele almıştık. Cins ve kaplama ele almıştık. Şimdi de tümel, beş tümel konusunu ele alacağız. Bildiğiniz gibi M E P, Milli Eğitim üzerinden yapılan bilgilendirme ile sembolik mantık artık sınavda olmayacak. Bu seneki sınavımızda sembolik mantık kısmı olmayacak. Mantığa giriş ve klasik mantık konuları üzerinden devam edeceğiz. İlk önce beş tümelden başlayalım. Kavramları ve onların işaret ettiği nesneleri birbiriyle bağlantı açısından sıralama işlemine beş tümel diyoruz. beş tümel kavramlar arası ilişkileri açıklamaya, bunları uygulamamıza yardımcı olan bir kavram. beş tümel nedir peki? Cins, tür, ilinti, ayrım gibi beş farklı özellik taşıyan kavramlardır. Bunları teker teker açıklayıp örneklendireceğiz. İlk olarak cins. Cins ortak özellikleri olan kavramlardan kaplamı daha fazla olandır. Yani şimdi Porphyrius ağacımıza baktığımızda ne diyor burada? Özellikleri bakımından kaplamı daha fazla olan, yani türlere ayrılabilen, sınıflara ayrılabilen kavramlar cinstir. Varlık, cismi olan, canlı, duygulu, bunlar hepsi neye sahiptir? Cinse sahiptir. Yukarı çıktıkça cins artar. Yakın cins, uzak cins var. Cins ikiye ayrılır. Bir kavramın hemen üstünde bulunan kavram onun yakın cinsidir. Yani buradan baktığınızda duygulu kavramının yakın cinsi canlı, uzak cinsi ise yakın cinsin üzerinde bulunanlardır. Mesela duygulu kavramının uzak, yakın cinsi canlı, uzak cinsi cismi olan ve varlıktır. Yani hemen üstündeki yakın cinsi, onun üstünde olanlar da uzak cinstir. Tür, ortak özellikleri olan kavramlardan işlemi daha fazla olandır. Cinsin altında sıralananlardır. Yani bu kavram e, Porphyrius ağacına baktığımızda varlığın altında sıralananlar hepsi nedir? Türdür. Cismi olanlar türdür, cismi olmayanlar türdür. Yani alta doğru sıralanabildiği sürece türlere ayrılır. Bunun da ikiye ayrılır. Özel tür, tür olabilen ama cins olamayan, yani türe bölünemeyen kavramlardır. Akıllı en altta hiçbir parçaya bölünemeyen, sınıflandıramayan kavram özel cinstir. Göreceli tür hem tür hem cins olabilen kavramlardan oluşan türlerdir. Yani hem türlere ayrılabilen hem cins olabilen kavramlardır. Mesela duygulu hem ayrılabiliyor türlere hem de üstünde onu içine alan, onu kapsayan farklı kavramlar varsa görecelidir. Yani hem e, göreceli hem tür hem cins olabilen. Buna örnek duygulu, burada canlı, cismi olan hem türdür hem cinstir. Bu yüzden göreceli türdür. Not demişiz. Kavramların cins ya da tür olması birbiriyle olan konumlarına göre değişir. Duygulu Duygulu kavramı canlıya göre tür, akıllıya göre cinstir. Yani bulundukları sıralara göre ne yaparlar? Değişebilirler cins ve tür olmaları. Ayrım, bir türün cinsinden farkını gösteren temel özelliğidir. Aynı cinsteki bir türde bulunup diğer türde bulunmayan özelliklere türsel ayrım denir. Mesela ağacımıza baktığımızda bunlar arasındaki ayrımı sağlayan bize nedir? Ayrım özelliğidir. Yani canlıyı cansız varlıklardan ayıran özellikler ayrımdır. Özgülük yalnız bir türe ait olan özelliklerdir. Mesela en altta akıllı olmak insan, yani akıl sahibi olmak insana özgüdür. Gülmek insana özgüdür. Düşünmek insana özgüdür. Havlamak köpeğe özgüdür. Miyavlamak kediye özgüdür. Yani sadece bir türün sahip olduğu özellikler ona özgüdür. Bu da özgürlük kavramıyla açıklanır. İlinti birçok türde ortaklaşa bulunan özelliklerdir. Mesela canlılarda bulunan uyku, hareket etmek, beslenmek onların genelinde, mesela hayvanlarda da uyku vardır, hareket etme vardır, beslenme vardır, insanlarda da vardır. Birbiriyle ortak özellikleri bulunan kavramlar ilinti kavramıyla ne yapılır? Açıklanır. Farklı bir konu tanım. Bir şeyin içeriğinin ne olduğunu açıklamaktır. Yani bir konuyu açıklamak, içeriğini tam olarak ortaya koymaktır. Tanım koşulları, tanım koşulları iki bin dört, iki bin altı ve iki bin on bir Ö S S sınavında çıkmıştır. Tanımın belli koşulları vardır. Bunlar neler? Tanım tam olmalıdır. Yani kavramın kaplamını içeren, onun içine giren tüm bireyler tanım içinde yer almalıdır. Mesela biz hayvanı açıklarken bütün hayvan türlerinin özelliklerinden yola çıkarak bir hayvan açıklamasında, hayvan tanımlamasında bulunmamız gerekiyor. Onun içinde bulunan bütün kavramları açıklamamız gerekir. Tanımda kısır döngü olmamalıdır. Bir şeyin bilinmesi kendisine bağlı başka bir şeyle tanımlanıyorsa buna kısır döngü denir. Mesela insan ketum bir varlıktır. Ketum nedir? Ketum olan insan varlığa da insan denir. Bu kısır döngüdür. Dön-, sürekli dönüşüm halinde devam eder. Ketumun ne olduğunu tam olarak açıklayamazsak ne yapar? Döngü devam eder. Açık tanım ol-, tanım açık olmalıdır. Bir kavram kendisinden daha açık olmayan bir kavramla tanımlanmamalıdır. Mesela insan sosyokültürel bir varlıktır. Sosyokültürelin açıklamasını yapmadan veya varlığın açıklamasını yapmadan e, bu tanım tam bir şekilde açık sayılmaz. Tanım, tanımlanan bir özne ile tanımlayan bir yüklemden oluşan çelişkisiz tutarlı bir önermedir. Yani açık ve net olmalıdır. Çelişki barındırmamalıdır bir tanım. Tanım çeşitleri, tanım çeşitleri ikiye ayrılır. Beş tümele göre, tanımlanana göre beş tümel kendi içinde ikiye ayrılır. Özle ilgili tanım, ilintiyle ilgili tanım. Özle ilgili tanım, kavramın yerini açıkça belirtip diğerlerinden ayıran tanımdır. Yani mesela insan düşünendir. Düşünen tek varlık insan olduğu için, onun kişiliğiyle ilgili olduğu için özle ilgili bir tanım olmuş olur. İlintiyle ilgili tanım, İlintiye ait olan onun niteliklerini bildiren tanımdır. İnsan koşandır. Hayvanlar da koşar ama insanla hayvan arasındaki bağlantıdan koşma e, hareketini ne yapmış? İlintiyle açıklamaya çalışmış. Tanımlarına göre ad tanımı ve nesne tanımı. Ad tanımı neliği olan ama gerçekliği olmayan kavramların tanımıdır. Yani sadece insan zihninde tasarımı olan ve bir ada sahip olan nesnelerin tanımıdır. Gerçekliği olmayan kavramlardır. Dev ve peri ad tanımıdır. Nesne tanımı algılanabilen, yani hem neliği hem gerçekliği bulunan kavramların tanımıdır. Yani hem insan zihninde tasarımı olacak hem de somut dünyada bir örneği olacak. Buna da örnek deniz anası ve kömür diyebiliriz. Hem somut olarak gözle görülebilen hem insan zihninde tasarlanabildiği için nesne tanımı olarak adlandırılır. Bir de tanımlanamayanlar var. Duyguların tanımı yapılamaz. Aşk, nefret, öfke, sevgi gibi kavramlar ne yapılamaz? Tanımlanamaz. Duyusal yaşantımızın ve duyu verilerinin tanımı yapılamaz. Renk, koku, tat gibi kavramlar tanımlanamaz. Üst cinslerin, yani cins olup da tür olmayanların tanımı yapılamaz. Buradan baktığımızda üst cins varlıktır. Varlığın tanımı yapılamaz. En üstteki varlığın, en üstteki cinsin tanımı yapılamaz diyoruz. Ve önermeler konusuna geçiyoruz. Önerme, daha önce işlediğimiz gibi önerme e, yargı bildiren cümlelere biz önerme diyoruz. Her önerme bir cümleden oluşur ancak her cümle bir önerme değildir. Cümlenin önerme olabilmesi için belli özellikler taşıması gerekir. Birincisi en az iki terimden oluşması gerekir. Terimlerin bir bağla bağlanması gerekir, bir yargı taşıması gerekir ve bir doğruluk değeri taşıması gerekir. Emir, istek, dilek, soru, temenni belirten cümleler önerme olamaz. Mesela kantinden çay söyle. İstek, dondurma olsa da yesem, temenni, bugün mantık dersi var mı, soru, sınavı kazanmanızı isterim, temenni. Bunlar bir yargı bildirmediği için, kesin bir yargı bildirmediği için önerme sayılmazlar. Önerme çeşitleri. Önerme çeşitleri gençler yargıların ve yargının niteliğine göre e, olumlu ve olumsuz olmak üzere ikiye ayrılıyor. E, olumlu önerme yüklemde bildirilen özelliğin öznede bulunduğunu gösteren önermedir. Yoğurt yararlıdır. Mesela yoğurdun yararlı olması yoğurdun kendisinde var mı? Var. Yani yüklemde bildirilen özellik öznede var mı? Var. O zaman bu olumludur. Olumsuz önerme yüklemde bildirilen özelliğin öznede bulunmadığını gösteren önermedir. Yoğurt yararlı değildir. Yani olumlu cümle ile olumsuz cümle arasındaki farkı biz anlayabiliyoruz zaten. İkincisi yapılarına göre e, önermeler. Bir basit önerme, iki birleşik önerme. Basit önerme tek yargı bildiren önermelerdir. Mesela Eren çalışkandır. Tek. Birleşik önermeler birden fazla yargı bildiren önermelerdir. Eren ve Kadir çalışkandır. Bir bağlaçla bağlanıyorsa ve veya ise ancak ve ancak gibi bağlaçlarla bağlanıyorsa bu ya ya da gibi e, bağlaçlarla bağlanıyorsa birleşik önerme olur.
Üçüncüsü nicelikleri bakımından, nicelikleri bakımından tümel ve tikel olarak ikiye ayrılıyor. Onlar da kendi içerisinde tümel olumlu, tümel olumsuz, tikel olumlu ve tikel olumsuz olarak ikiye alınıyor. İkiye ayrılıyor. Tümel önerme, yüklemde bildirilen özelliğin sınıfın tüm bireylerini, bireylerinde olduğunu gösteren önermedir. Yani sınıfın tamamını kapsıyorsa tümel olumlu önermedir. Tümel olumlu bütün insanlar iyidir. Bütün. Tümel olumsuz hiçbir insan iyi değildir. Tümel e, önermeler hiçbir, bütün, tamamı gibi kavramlarla açıklanıyorsa tümeldir. Tikel önerme yüklemde bildirilen özelliğin sınıfın bazı bireylerinde olduğunu gösteren önermelerdir. Bazı, bir kısım gibi kavramlarla açıklanıyorsa tikeldir. Tikel olumlu bazı insanlar iyidir. Tikel olumsuzsa bazı insanlar iyi değildir. Bu da ne oluyor? Tikel olumsuz oluyor. Şimdi çıkarım. Çıkarım iki yolla oluyor. Bir doğrudan çıkarım, iki dolaylı yoldan. Yani tümden gelimsel olarak. Mesela bütün kuşlar kanatlıdır. Serçe de bir kuştur. O halde serçe de kanatlıdır dediğimizde biz tümden gelimsel bir çıkarımda bulunuyoruz. Yani dolaylı yoldan bir çıkarımda bulunuyoruz. Doğrudan çıkarımsa karşıt, altık ve çelişik kavramlarını kullanarak ne yapmış oluyoruz? Doğrudan bir çıkarımda bulunmuş oluyoruz. Doğrudan çıkarım bir önermeye dayalı olarak yapılan çıkarımdır. Önermeye dayalı olarak yapılan çıkarım. Bununla e, nasıl yapıyoruz? Bize bir önerme veriliyor. Bunun altı, karşıtı veya çelişiği sorulabiliyor. Karşıt önerme, özne ve yüklem terimleri aynı olan önermeler sadece nitelik bakımından. Nitelik dediğimiz ne oluyor? Olumlu veya olumsuz. Yani olumluysa olumsuz, olumsuzsa olumlu oluyor. Farklı ise aralarında karşıt ilişki vardır. Üst karşıt ve alt karşıt olarak ikiye ayrılır. Üst karşıt, özne ve yüklemi aynı olan iki tümel önermeden sadece nitelik bakımından farklı iseler aralarındaki ilişki üst karşıttır. Mesela tümel olumlu bir cümle verilmişse bunun karşıtı ne olur? Tümel olumsuz olur. Bu tabloda olduğu gibi karşıt, üst karşıt, alt karşıt, üstte tümel olumlu, tümel olumsuz, altta tümel, tikel olumlu, tikel olumsuz var. Üst karşıtta tümel olumluyu tümel olumsuz yaparız. Alt karşıtta tikel olumluyu tikel olumsuz yaparız veya tam tersi. Mesela örnek vermişiz. Bütün kuşlar kanatlıdır. Bunun karşıtı hiçbir kuş kanatlı değildir. Tümel olumlu kavramı A ile, tümel olumsuz kavramı E harfiyle gösterilir. <clears throat> Alt karşıt tikel önermeler arasındaki ilişkiler özne ve yüklemi aynı olan iki tikel önerme sadece nitelik bakımından farklı iseler aralarındaki ilişki alt karşıttır. Yani tikel olumluyu tikel olumsuza veya tikel olumsuzu tikel olumluya çevirmek alt karşıttır. Bazı kuşlar kanatlıdır.
Bazı kuşlar kanatlıdır, tikel olumlu. Bazı kuşlar kanatlı değildir, tikel olumsuz. Tikel olumlu I harfiyle, tikel olumsuz O harfiyle gösterilir. Bir notumuz var. Üst karşıt önermeler birlikte yanlış olabilir ancak birlikte doğru olamazlar. Alt karşıt önermeler birlikte doğru olabilir ancak birlikte yanlış olamazlar. Bazılarını ele aldığı için biri doğruysa diğeri yanlış olur. Diğerinde ise tümel olumluydu, üst karşıtta ise ikisi birlikte yanlış olabilir ama birlikte doğru olamazlar. Neden doğru olamazlar? Çünkü hepsini içine alıyor. Bütün kuşlar kanatlıdır veya hiçbir kuş kanatlı değildir dediğimizde bütün kuşlar kanatlıysa doğru ama hiçbir kuş kanatlı değildir diyorsak yanlış olur. Altık, altık önermeler. Özne ve yüklem terimleri aynı olan iki önerme sadece nicelik bakımından farklı ise bu önermeler altıktır. Nicelik dediğimizde ne oluyor? Tümelse tikel, tikelse tümel olur. Yani burada baktığımızda tab şemamızda altık şu şekilde gösteriliyor. Yani tümel olumlunun altı tikel olumlu, tümel olumsuzun altı tikel olumsuz olur. Örneklerde açıklayalım iyice. Tümel olumlunun altı nedir? Tikel olumlu dedik. Bütün kuşlar kanatlıdır. Evet, A harfi. Bazı kuşlar kanatlıdır. Evet, tikel olumlu oldu. Tümel olumsuzun altı tikel olumsuz, hiçbir kuş kanatlı değildir. Tikel olumsuz, bazı kuşlar kanatlıdır. Hemen altına çevirdiğimizde ne olur? Altını yapmış oluruz. Altık önermeler tümel doğru ise mutlaka tikel de doğrudur. Çelişik önerme, özne ve yüklem terimleri aynı olan iki önerme hem nicelik hem nitelik bakımından değişiyorsa bu önermeler çelişik önermedir. Yani çelişik dediğimiz çaprazı, çaprazına doğru aldığımızda çelişiğini almış oluruz. Yani tümel olumlunun çelişi tikel olumsuz, tümel olumsuzun çelişi tikel olumlu olur. Burada örneklerle pekiştirelim. Bütün kuşlar kanatlıdır. Çelişi ne olur? Tikel olumsuz olacağı için bazı kuşlar kanatlı değildir olur. Tikel, şey tümel olumsuzun çelişi tikel olumsuz olur. Hiçbir kuş kanatlı değildir. Bunun çelişi ne olur? Tikel olumlu. Bazı kuşlar kanatlıdır. Notumuz var. Çelişik önermeler aynı yargıda bulunmazlar. Aynı doğruluk değeri, değeri alamazlar. Biri doğru ise diğeri zorunlu olarak yanlıştır. Çelişik önermelerin sadece özne ve yüklem terimleri aynıdır. Yani burada kuş ve kanatlı terimleri dışında hiçbir şey çelişikte aynı kalmaz. Tüm böcekler altı bacaklı önermesinin altı karşıtı ve çelişiği nedir diye bir soru sormuşuz. Şimdi burada onu cevaplayalım. Tüm böcekler altı kanatlıdır. Altı bacaklıdır. Şimdi bu nasıl bir cümle? Tümel olumsuz bir cümle değil mi? Tümel olumlu bir cümle. Tümel olumlunun altı nedir? Altı ne demiştik? Tikel olumlu. Tikel altı ne olur? Bazı böcekler altı bacaklıdır. Bu ne oldu? Altık. Karşıtı, karşıtı ne oluyordu? Tümel olumlunun karşıtı tümel olumsuz. Hiçbir böcek altı bacaklı değildir. Bu ne oldu? Karşıtı. Çelişi, çelişi, tümel olumlunun çelişi ne oluyordu? Burada var. Tikel olumsuz oluyordu. Yani bazı böcekler altı bacaklı değildir dediğimizde neyini bulmuş olduk burada? Çelişik. Çelişikliğini bulmuş olduk. Şimdi döndürme ilişkileri, döndürme ilişkileri bir önermenin olumlu ve olumsuzluğunu, yani niteliğine, aynı zamanda doğruluk değerine dokunmadan öznesiyle yükleminin yer değiştirmesidir. Döndürme işleminde doğruluk değeri değişmediğinden eldeki önermeye eşdeğer bir önerme elde edilir. Yani doğruluk değeri değişmez. Aynı ölçekte doğruluk değerine sahip bir önerme elde edilir. Döner, döndürmeler ikiye ayrılır. Düz döndürme ve ters döndürme olarak ikiye ayrılır. İlk olarak düz döndürme, bir önermenin niteliğini ve doğruluk değerini değiştirmeden öznesi ve yükleminin ne olması? Yer değiştirmesi. Şimdi düz döndürmede E harfi neyi işaret ediyordu bize? Tümel olumsuz. A harfi tümel olumlu, I harfi tikel olumlu. Şimdi buradan baktığımızda şu cümleyi kafamızda tuttuğumuzda düz döndürmenin ne olduğunu anlarız. Şimdi tümel olumsuzun düz döndürmesi tümel olumsuz. Tümel olumlunun düz döndürmesi tikel olumlu. Tikel olumlunun düz döndürmesi tikel olumlu olur. Tamam mı? Bu cümleyi aklımızda tuttuğumuzda düz döndürmeleri rahatlıkla yapabiliriz. Öyle bize verilen e, cümle, bize verilen önerme hangisi ise ona göre yapılır. Düz döndürmede gençler tikel olumsuzun düz döndürmesi olmaz. Çünkü aynı eşdeğer e, doğruluk değerine sahip olmaz. O yüzden tikel olumlu, tümel olumlu ve tümel olumsuz önermeleri düz döndürülebilir. Tümel olumlu bir önermenin düz döndürmesi tikel olumludur. Yani bütün çocuklar masumdur dediğimizde bunun düz döndürmesi bazı masumlar çocuktur. Aynı zamanda ne yaptık? Özne ile yüklemi yer değiştirdik. Hem buradaki bağlaç, yani baştaki e, kavram değişti, hem de özne ile yüklem yer değiştirdi. Yani burada aynı camı ele aldığımızda Tümel olumlunun düz döndürmesi neydi? Tikel olumlu. Bu da tikel olumlu bir cümledir. Aynı zamanda ne yaptık? Özne ile yüklemi yer değiştirmiş ol, yap, e, olduk ve ne yapmış olduk? Düz döndürmesini yapmış olduk. Şimdi tümel olumsuz bir önermenin düz döndürmesi tümel olumsuzdur. Tümel olumsuzsa tümel olumsuz olur. Yani E ise E olur. Hiçbir çocuk masum değildir. Tümel olumlu, şey tümel olumsuz. Burada önemli olan düz döndürmede şu kavramların yerini değiştirmek. Gene aynı kavramı hiçbir masum çocuk değildir diyerek ne yapmış olduk? Düz döndürmüş olduk. Tikel olumlu bir önermenin düz döndürmesi tikel olumludur. Yani bazı çocuklar masumdur. Bunların yerini değiştirdik. Bazı masumlar çocuktur dedik. Bunu yapmış olduk. Tikel e, e, bir cümlenin tikel olumlu bir cümlenin düz döndürmesini tikel olumlu olarak gerçekleştirmiş olduk ve düz döndürmeyi ne yapmış olduk? Sağlamış olduk. Burada bir notumuz var. Tikel olumsuz bir önermenin düz döndürmesi yoktur. Çünkü tikel olumsuz bir önermenin düz döndürmesi yapıldığında sonuç her zaman eşdeğer çıkmayabilir. Ters döndürme bir önermenin niteliği ve doğruluk değerini değiştirmeden öznesinin karşıtını yüklem, yükleminin karşıtını özne yapmaktır. Bir kavramın karşıt halini bulmak için ona olmayan ya da değildir kavramlarını eklemek yeterlidir. Mesela burada da önemli olan cümlemiz Erol oto satar. Yani tümel olumsuz bir cümlenin ters döndürmesi tikel olumsuz, tikel olumsuz bir cümlenin düz döndürmesi tikel olumsuz, tümel olumlu bir önermenin ters döndürmesi nedir? Tümel olumlu olur. Şuradaki kavramları unutmadığınızda, bu cümleyi aklınızda tuttuğunuzda düz döndürmeyi sağlayabilirsiniz. Ama burada ne diyor? Öznenin karşıtını yüklem, yükleminin karşıtını özne yapmaktır. Şimdi bakalım, tümel olumlu bir önermenin ters döndürmesi tümel olumludur. Yani A ise A olur. Ama nasıl A olur? Her gül beyazdır dediğimizde tümel bir cümle kullanmış oluruz. Tümel olumlu bir cümle kullanmış oluruz. Bunun ters döndürmesi, şimdi beyaz, beyaz olmayan olarak çevireceğiz. Gül, gül olmayan olarak çevireceğiz ve yer değiştireceğiz. Her beyaz olmayan gül olmayandır. Hem olmayanlar eklerini kullandık hem de kavramların yerini değiştirmiş olduk. Tümel olumsuz bir önermenin ters döndürmesi tikel olumsuzdur. Aynı zamanda bunlara olmayan kelimelerini ekleyip eklerini ekleyip yer değiştireceğiz. Her gül beyaz değildir. Tümel olumlu bir cümle. Bunu ne yapacağız? Tikel olumsuz yapacağız. Bazı beyaz olmayanlar gül olmayan değildir.
Burada ne yapmış olduk? Olmayanlar eklerini eklemiş olduk ve kavramların yerini değiştirmiş olduk. Aynı zamanda tümel olumsuz bir önermenin ters döndürmesini tikel olumsuz olarak sağlamış olduk. Tikel olumsuz bir önermenin ters döndürmesi tikel olumsuzdur. Yani tikel olumsuz gene kendisine denk gelir ama ne yapar? Gene ekler alarak yer değiştirerek döndürülür. Bazı güller beyaz değildir. Nasıl bir cümle? Tikel olumsuz bir cümle değil mi? Bunu ne yapacağız? Hem kavramların yerini değiştireceğiz hem olmayan eklerini ekleyeceğiz. Bazı beyaz olmayanlar gül olmayan değildir diye çevirdiğimizde ters döndürmeyi sağlamış oluruz. Bir sonraki konumuzda kıyas ve mantık ve dilin özellikleri üzerinde konuşacağız. Bu konuları anlatmaya çalışacağız. Görüşmek üzere gençler.